Herkese günaydın dostlar. Serinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Şu an Mudurnu'dayım. Mudurnu çok güzel bir yer arkadaşlar. Çok korunmuş güzel bir yer. Dün Abant Gölü'nde kamp yaptım. Abant Gölü muazzam güzel bir yer zaten. Orayı çok beğeniyorum. Burayı da çok beğeniyorum. Dün felaket yağmur yağdı. Telefonla çektim biraz. Buralara eklerim. Öyle böyle değil. Gece bayağı bir çadır böyle sallanıyordu. Tabii bu işin doğasında var. Güzel bir şey. Şimdi burada bir çorba içiyorum. Ufak böyle bir kahvaltı yapacağım. Şu ileride de bir tostçu var galiba. Belki orada belki tost yiyebilirim. Tabii çorbaya bağlı. Öyle devam edeceğim. Onun haricinde arkadaşlar ağrı geldi. Çıkmaz umarım. Kondu mu? Neyse. Kedi de uyuyor galiba. Neyse arkadaşlar. Şu kask aparatını hala yapamadım. Onu yapacağım şimdi. üç M bant yapıştırdım ama ince kaldı. Çift kat yapıştırıp şimdi tekrar deneyeceğim. Umarım yaparım. Yaparsam videolara devam edeceğim. Olmadı durduğum yerlerde bilgi vererek öyle videolar çekerim. Yine üçüncü bölümü hazırlarım yani. Bugün son günüm. Üzücü bir şekilde. Gerçekten bu üç günlük, hatta toplamda beş günlük tur çok güzel geçiyor. Muazzam geçiyor bana göre. Mevsimler de çok güzel. Bakalım son günümüz nasıl olacak. Dün zaten videoda söyledim, böyle iki gün hiç düşmedim dedim. Yarım saat sonra düştük. <laughs> Neyse bakalım. Ben şimdi sabah bir karnımı doyurayım. Ondan sonra tekrardan yollardayız. Şöyle Mudurnu'yu göstereyim. Burası çarşısı arkadaşlar. Şu girişi falan. Çok güzel ya. Çok beğendiğim ilçelerden bir tanesi. Evet. Dostlar galiba kask aparatını yaptım. Şu şekilde araya bir parça koyarak yaptım. İnşallah düşmez. Burada da kayda girmek istedim. Niye diye söylerseniz Mudurnu'dan çıktım. Yaklaşık bir on beş kilometre yaptım. Arkadaşlar lastiğe bakar mısınız? Komple çamur. Artık ön tekeri tutamıyorum. Motor zaten her yeri çamur oldu. Şuraya bakar mısın? Güzel geçiyor ama motor ağır bir de. Ön kafa devamlı böyle sağa sola oynuyor. Şöyle sağlam bir yerde yapıştırmam lazım ki bütün çamur atsın. Öyle bir yerde yapamadım. Bakalım önümüzde şu an çamurlu bir yer. Tabii arkadaşlar sayfamızın adı ne? Coco Macera. Maceranın içerisinde bunlar da var. Hadi bakalım. Şimdi yola düşüyoruz. Ah! Abi! Nereden?
Ay. Salamadım motoru bir tabi bir türlü arkadaşlar. Salmaktan da korkuyorum. Galiba buraya atlarsak atlayacağız ya, hadi. Hadi. Hadi Afrikam ya. Sen çıkamazsın, hangi motor çıkar burayı? Bebeğim benim be. Harikasın oğlum sen. Lan. Benden ötürü. Şu an ne yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Kollarım çok yoruldu. Ah. Şöyle bak teker izine. Burada girecek baş çarem yok. Ay. Yıllardır spor yapmanın faydaları şu an. Rota doğru. Hep şu pezevekler yapmış arkadaşlar. Bu arada bu yolu böyle. Oha. Devam açık. Ve şu an başarmış olduğun diyeceğim de başaramadık ki daha. Neyi başaramadık? Neyi başar bir şey vardı öyle. Ya arkadaş dün nasıl yağdın ya? Nasıl bir yağmur ya? Hayır abi. Bak dalmışım ben, burada yol var zaten. Aha. Rota düz. Hadi şov yapalım ya. Dur kask kapatayım da goggles'ı. Arkadaşlar bir beğeni ya hak ettim ama ya. Temizlen lan.
Evet. Arkadaşlar, çamur bitmiyor. Bir burası kaldı. Bu nedir ya? Ya bırak beni çamur. Aç şunu. Googles'a geldi. Ekrana gelmemiştir umarım. Şama. Oo, yol düzeldi tamam abi dostlar. Gerçi burası Karadeniz abi. Şöyle harika bir köy diyeyim. Köy galiba burası. Yayla değil. Şu an bin dört yüz metrelerde. Abi şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ya böyle köy olabilir mi abi? Şuraya bakar mısınız? Şu şuradaki eve bakın bakın. Şuradaki ev balkondan olta atsa yemin ederim balık tutar ha. Bak kapının önünde şey var. Göl var. Abi şu gölün güzelliğine bakın ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu ana kadar gördüğüm en güzel köy olabilir arkadaşlar. Şu gölün olmasından ötürü bugüne kadar gördüğüm en güzel köy olabilir. Net söylüyorum size. Ya özellikle şu adamın evine hayran kaldım bakın. Şu nedir abi ya? <laughs> Ortasına bir tane ağaç çıkmış. Harbiden balkondan atsa böyle zevkle balık tutarsın, olta tutarsın, at buraya. Balık besle, hani balıklara yem ver. Tut devamlı balık ye. Abi çok güzel ya. Çok güzel bir köy arkadaşlar. Ben de ne yapıyorum? Saat on iki yirmi geçiyor. Hafiften asfalt yollar, hafiften böyle patika yollar, biraz çamurlu yollardan devam ediyorum arkadaşlar. Yolum fena gitmiyor. Müzik dinleye dinleye böyle dün bir arkadaşın önerdiği güzel bir müzik var. Onu devamlı tekrara aldım. O müziği dinleye dinleye devam ediyorum. Böyle kendi kendime düşünüyorum. Bu, bu turun da sonuna doğru geliyoruz artık. Hani benim için gerçekten kendimi dinlediğim, kendimle ilk defa böyle uzun bir tur yaptığım, çok tek başıma da gerçekten zevk alan, tek başıma vakit geçiren bir insanım ve tek başıma vakit geçirmeyi seven bir insanım. Bence bir insan tek başına vakit geçirmeyi bilmesi lazım. Yani evliliklerdeki, arkadaşlıklardaki sorunların bence şeyi bu. Kimse kimseye ne kadar severse sevsin, gerektiğinde tek başına da yaşamayı bilmesi gerekiyor. Ben bu yaşamayı seven bir insanım. Tek yaşıyorum zaten yıllardır. Bu tur da benim için güzel oldu. Evet, sevdiğim insanlarla tur yapmak ayrı bir zevk. Orasının zevkini hiç şey yapmıyorum ama tek başıma tur yapmak da güzelmiş ya. Kafanı dinliyor insan.
Öyle düşüne düşüne, hayatını yorumlaya yorumlaya böyle güzel yollarda sürdüm. Zaten sizin için hemen birkaç dakika öncesi ama o sıkıntılı yerlerden geçiyorsun, bir aksiyon yaşıyorsun vesaire. Güzel oldu benim için. Harika bir tur oldu açıkçası ve de tamamlamak üzereyiz. Üzücü olan bu. Yarın dönüş yolunda geçeceğim. Ondan sonra zaten iş var. Yıl sonu hedefler vesaire, koşturmaya tekrardan devam. Ufaktan şöyle de sohbet edelim arkadaşlar. Bu turda beni, bana artı katan veya şeylerimi gördüğüm, eksilerimi gördüğüm şeylerden bir tanesi, yanıma işte tencere, tava seti falan aldım. Yemek yaparım, bir şey yaparım diye. Arkadaşlar buna hiç gerek yokmuş. Bayağı da tencere, büyük tencere takımı var bende Decathlon'un. Hatta üç dört kişilik vesaire. Buna hiç gerek yokmuş. Çok fazla yer kaplıyor gereksiz. Onun için sadece bir su ısıtıcına ihtiyacım var. Onda da Orkamp'ın hangi modeli bilmiyorum. Orkamp bir şey performans diye geçiyor. iki dakikada beş yüz mililitre su ısıtıyor. Yani altı yüz milim ve bir litresi var. Herhalde katlanır hali altı yüz milim olan on, on santim uzunluğunda, diğeri on üç santim uzunluğunda bir litre olan. O yüzden bir litreye alacağım. Yani kampta sadece sıcak su ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Hani normalde evet yemek yapıyoruz ama o kadar da bu, bu kampta o kadar da gerek duymadım açıkçası. Hiç yapmadım açık hatta. Bir kendimde eksi onu gördüm. Onu alacağım. Kamp, yani yemek vesaire hiçbir şey değil abi. İçine bir noodle atarsın, bir şey atarsın ve hazır yiyecekler var ya arkadaşlar, yayla içine atıyorsun, pişiyor böyle, ısınıyor. Onlardan yaparsın. Güzel olur böyle şey için. Evet dostlar, herkese tekrardan selamlar. Şu an rotamın son noktasına geldim. Bu Gerede'nin karşıya geçince zirveye çıkarken yayla denilen bir yer şu şekilde. Çok seviyorum burayı. Daha önce de burada kamp yapmıştık. Dediğim gibi daha önce geldiğimde çok böyle zevk alarak sürmemiştim. Oh arkadaşlar, tam böyle Gerede'ye girdiğimde felaket yağmur bastırdı. Hemen hızlı bir şekilde geldim. Çadırımı kurdum. Üzerimi değiştirdim. Yağmurluklarımı giydim. Motorumu park ettim vesaire. Şimdi ateş yakmaya çalışıyorum. Yanımda çıra var. Ama odunlar çok ıslak. Kuru odun bulamadım. Şöyle ateş yakmaya çalışıyorum. Aslında çıralar yakacak gibi duruyor. Bakalım. İnşallah yanar. Yanmazsa da yapacak bir şey yok. Saat şu an on beş kırk beş. Vallahi dostlar güzel bir tur oldu. Finalde böyle yağmur içerisinde bitiyor ya. Şu an çok mutluyum yani, çok güzel. Burası zaten ayrı bir muazzam ya. Şuraya bakar mısınız?
Bilmiyorum şu an ses geliyor mu? Gölete düşen böyle yağmurların sesi geliyor. Vallahi sabaha kadar böyle yağmur yağabilir. Hiç sıkıntı yok. Her şeyim hazır. Ateşi de yakabilirsem çok iyi olacak. Kuru odun bulmam lazım. Hiç. Ya buraya da haftalardır yağmur yağdığı için arkadaşlar devamlı kuru odun bulmak çok zor. Daha önce stoklamak gerekir. Biraz daha bakacağım. Olmadı, yapacak bir şey yok. Ama sanki yanacak gibi duruyor. <laughs> İnşallah bakalım. Onun dışında rotamızın sonuna geldik. Bu gece burada kamp yapacağım. Yarın da arkadaşlar kampım bitecek. Sabah geri inip benzin alıp İzmir'e dönüş yapacağım. Umarım izlemesi zevkli bir video olmuştur. Video serisi olmuştur. Benim için gerçekten çok güzeldi. Hani bence her anlamda güzel ya. Çamura saplanmam, motorla orada düşmem, bu yağmurun yağması vesaire. Çok güzel bir beş günlük bir macera oldu. Tabii ki rota üç günlük aslında. üç günlük bir benim için macera oldu. Harika. Geçen sene geldiğimde şuradan şuraya motorla girmiştim böyle. Tekrardan yapabilirim belki. Yani onu video kaydını almam gerçi ama öyle düşünüyorum. Neyse dostlarım. Buraya kadar beni izlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Böyle kendi çapımda yaptığım maceraları bu kanalda paylaşmak istiyorum. Herkes sevgiyle kalsın.